İzlemelisin kanalına hoş geldiniz. Red Notice filminin inceleme videosu ile karşınızdayım. Başlamadan önce İzlemelisin kanalına like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. İlk olarak filmden bahsetmek gerekiyor ki Red Notice filmini daha iyi anlayalım. Filmin konusu FBI'nin profil uzmanı ve Interpol dünyanın en çok aranan sanat eseri hırsızının Roma'da olduğunun bilgisini alır ve peşine düşerler. Interpol'ün ve FBI profil uzmanının hırsızdan korumaya çalıştığı sanat eseri de Kleopatra'nın yumurtaları. Filmdeki karakterlerin amacı ise birbirinden çok farklı. Bu karakterlerin amacının ne olduğunu adım adım ilerleyerek bakalım. Dwayne Johnson'ın oynadığı karakter John Hartley kendi adını temize çıkarmaya çalışıyor. Çünkü uğradığı iftira sonucu suçlu olarak görülüyor. Ryan Reynolds'ın karakteri Nolan Booth küçük yaştan itibaren hırsızlık yapan biri ve dünyanın en iyi sanat eseri hırsızı kendisi olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. Gal Gadot'un oynadığı karakter Bishop ise insanları manipüle ederek ve dikkatini başka yöne çekip Kleopatra yumurtalarını alıp zengin olmanın derdinde. Peki filmin iyi yanları ne? Filmin aksiyonu iyi. Filmin mekan seçimleri harika. Dwayne Johnson, Gal Gadot, Ryan Reynolds'ın oyunculukları iyi. Filmde ters köşeler çok var ve filmi tahmin etmeniz güçleşiyor. Peki filmin kötü yanları ne? Gereksiz diyaloglar çok var. Filmin flashbackleri çok kötü ve film bu flashbackleri açıklamaya çalışıyor. Zorlama espriler var. Bu da filmi sıkıcı hale getiriyor. Filmin hikayesi çok eksik ve bu filme çok kötü yansımış. Eğer aksiyon ve soygun temalı bir film arıyorsanız bu tam aradığınız film. Benim bu filme puanım ise 7. Siz bu filmi seyrettiniz mi? Yorumlarda buluşalım. Daha fazla inceleme videoları için İzlemelisin kanalına like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.